Emlak Dream T V izleyicileri merhaba. Kuveyt Gayrimenkul Fuarı'nda teknik yapı standındayız. Yanımızda satış müdürü Kaan Ayalp ve e, Pınar Demir var. E, Kaan Bey, e, fuar hızlı başladı, hızlı gidiyor. Nasıl bir değerlendirme alalım sizden, genel değerlendirme?
Evet, ilk günü açılış gayet güzel geçti. Başladık, standımızın başındayız. E, yatırımcıları, ziyaretçileri ağırlıyoruz.
Evet. Hangi projelerinizi burada daha çok ağırlık veriyorsunuz?
Ee, İstanbul'da bir, Anadolu yakasında bir de e, Avrupa yakasında, Tuzla'da e, Evora İstanbul, e, İstanbul'un en büyük projesi biliyorsunuz, beş bin konutluk bir proje ve Halkalı'da e, Metropark projemizle buradayız ama e, tabii geçtiğimiz e, dönem içerisinde e, ona yakın projeyi sattık, teslim ettik. E, kırk senelik firmamızla devam ediyoruz.
Evet. Peki e, yabancı satışlarınız hakkında da biraz e, bilgi alabilir miyiz? Daha önce nasıldı, şimdi nasıl? Yasa çıktıktan sonraki e, satış oranındaki artışları da öğrenebilir miyiz sizden?
İstanbul açıkçası projelerimizde yabancı e, vatandaşlar, yani Türk olmayan daha doğrusu e, yatırımcılar e, çoklu alım olmasa bile bireysel olarak alım yaptı e, geçtiğimiz dönemde. Buna e, hakkı olan ülke vatandaşları özellikle e, projelerimizi takip edip satın alanlar e, çok oldu ama mütekabiliyet yasasıyla birlikte bu daha da geliştirecek. Özellikle e, bu bölgede e, işte Kuveyt gibi, Dubai gibi e, şehirlerde, ülkelerde çok çok daha hızlanacağını düşünüyoruz açıkçası. Bunlarla ilgili birçok kontak var, bize birçok talep var. Toplu alımlarla ilgili ya da e, şirketlerle birlikte ortak yapabileceğimiz bir takım işler var. Bunlarla da ilgili e, görüşmeler sürüyor açıkçası yönetim katında. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Gelişmeleri takip edin.
Evet, peki Pınar Hanım, siz de biraz bize Kuveyt'in projelere, Türkiye'deki projelere ilgisini değerlendirmenizi rica edelim sizden de.
Hı hı. Öncelikle e, fuar gerçekten bizim için teknik yapı anlamında çok hareketli başladı. E, bayağı yatırımcı ilgisini gördük. E, zaten biz İstanbul'dayken de e, yine e, belirli fonlar, özellikle Kuveyt'ten gelen belirli fonlarla görüşmelerimiz olmuştu. E, burada da tekrar onu pekiştirdik hem de e, o yüzden e, tekrar İstanbul'a, Türkiye'ye döndüğümüzde onlarla görüşmelerimizi sağlamlaştırıp sağlam bir zeminde satışlarımıza devam edeceğimizi tahmin ediyoruz. Çok güzel, çok ciddi bir e, ilgi var burada. E, ve bayağı projelerimizi, özellikle Evora İstanbul projemizi ki emlak konutun arkasında olması nedeniyle e, yatırımcının büyük ilgisini çekiyor. Biz de yine diğer projelerimizi de kendilerine anlatıyoruz burada. Zaten Kuveyt bildiğiniz gibi siz de Türkiye'den en çok ev alan e, ikinci ülke konumunda olduğu için biz de bunun avantajını teknik yapı anlamında kullanmayı tercih ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür